Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai yeni bölüm nasıl olacak? Handan bebeğini kaybetti mi? Cihan Azize'ye bundan sonra ne yapacak? Azat için bundan sonra nasıl bir hayat olacak? Harun ve Yaren evliliği nasıl olacak? Reyyan gerçek babasını bulacak mı? Şimdi bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kimler Reyyan ve Miran'ı seviyor? Böylelikle sayımızı görelim. Hercai yeni bölümde heyecan olacak. Azize'nin Şadoğlu konağını basmasıyla Handan'ın doğum sancıları başlamıştır. Ancak Handan'ın doğumunda bir terslik olacak. Hanife Azize'ye Handan'ın hastaneye gitmesi gerektiğini söylese de Azize buna izin vermez ve Handan evde doğum yapmaya mahkum olur. Ancak doğum esnasında bebek ters döner ve bebek ölü olarak doğar. Bu durum Handan'da etki yapacak. Handan biraz yoğun bakımda yatacak ama merak etmeyin, Handan ölmeyecek. Cihan ise bebeğin ölmesi ve Handan'ın hastanede yatmasının tek sebebi ise Azize'dir der ve Azize'den intikam almak isteyecek ve Azize'yi öldürmek isteyecek. Ancak Cihan'a Miran engel olacak. Miran ve Cihan karşı karşıya gelecek. Aslan Bey ve Şadoğlu kavgası yeniden başlayacak. Cihan'a engel olan ve Hazar bu yüzden Miran'ı destekleyecek. Miran Hazar bir kez daha yakınlaşacak. Aralarında yine baba oğul duygusu yaşanacak. Miran ve Hazar'ın yakınlaşmasını gören Reyyan çok mutlu olacak. Reyyan Miran aşkı dolu dizgin devam edecek. Bu bölümde Reyyan Miran aşkını çok göreceğiz. Yaren ve Harun evliliğinde sürpriz olacak. Artık Yaren Harun'a aşık olmaya başlayacak. Reyyan ve Miran aşkı hiç bitmesin diyenler YouTube kanalımıza ücretsiz abone olsun. Videoyu beğensin, sayımızı görelim. Reyyan Miran aşkı hiç bitmesin. İyi seyirler dileriz.